Elif!
Anne Bulut bu.
Elif!
Dur.
İnan. Çalar çalar gider.
Elif!
Açma. Boş ver. Yani maksat ağzımızın tadı bozulmasın. Öyle değil mi?
Yıldız evde yok mu bunlar?
Uğursuz bu, uğursuz, uğursuz.
Gülendam çekil. At oynağının derdi neymiş ben bir öğreneyim.
İnan.
Elif!
Bunlar yok mu bunlar? Öküz görse boynuzunu sakınır. Kim bilir ne yaptılar Elif'ime.
Bak başımıza bela olacak bu çocuk. Bu çocuk başımıza bela olacak.
Bu bebe mi? Ben o bebeği yerim be, yerim. Gel bakayım sen gel.
Elif'in telefonu evde. Yalan söylüyorlar.
Ne oluyor lan? Ulan var ya seni artık yeter ha!
Elif nerede? Nereye sakladınız Elif? Nerede Elif?
Hayda! Sabahtan beri herkes aynı soruyu bana soruyor ya. Madem öyle çift taktıraydınız da takip etseydiniz kızı. Nereden bileyim ben ha?
Elif! Bana bak birader. Sen artık fazla oluyorsun evin ortasında böyle yalı kazığı gibi.
Bak İnan. Bak güzel kardeşim. Ne seninle ne de ailenle hiçbir problemim yok benim. Sadece bana Elif'in nerede olduğunu söyleyin ve hemen basıp gideyim buradan. Tamam mı?
Ben vereceğim sana Elif'i, gel. Gel.
Bas git lan.
Bas git.
Elif!
Görürsün lan sen.
Öyle bağırıp çağıracağın Elif'in nerede olduğunu söylesene.
Elif!
Bana bak kız. Elif yok diyoruz, yok. Anlamıyor musun sen? Ha? Elif burada yok. Defolun. Defolun gidin çıkın bu evden.
Nereye sakladınız Elif'i? Ha? Nereye sakladınız kızı?
Bak bir de odaları karıştırıyor. Terbiyesiz! Genç kızım var benim, genç kızım bu evde.
Ulan bir tane mi kızın var senin? Elif senin kızın değil mi?
Bana bak, bu işin sonu çok fenaya varacak. Çık git, defol git bu evden.
Eğer bana Elif'in yerini söylemezsen hepinizin başını belaya sokarım. Anladın mı beni? Hapislerde süründürürüm sizi. Nerede Elif?
Cemre, ara. Hemen polis ara kızım. Ara, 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 ara. Gelsinler kızım. Haneye baskın var. Alsınlar bunları, götürsünler, götürsünler. Hemen atsınlar hapse. Haneye tecavüz!
Ben sana vereceğim Elif'i. Geldi vereceğim Elif'i.
Bak oğlum kendine gel.
Oğlum, yapma oğlum. Değmez oğlum, değmez. Yapma.
İnan bak kendine gel. Bugün benimle evlenecek kız böyle çekip gitmez. Telefonunu almadan. Çekil.
Çekil lan!
Yapma.
Çekil! Bak.
Oğlum, oğlum yapma. Değmez, değmez yapma.
İnan ne yapıyorsun? Kendine gel, saçmalama.
Bana nerede olduğunu söyleyin Elif'in. Hemen.
Gel.
İnan bak kendine gel.
Siktir git lan artık. Keserim seni.
Bir an önce yerini söyle, yoksa hepinizi ödetirim bunu. Anladın mı?
Bilmiyorum. Anlamıyor musun sen? Elif nerede bilmiyorum. Oğlum! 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 Bir tanecik oğlum! Ne yaptın oğluma? Travmamı geçirdiğini geçirdi çocuk senin yüzünden. Komşular yetişin, komşular yetişin. Gitti oğlum. Oğlum gitti. Hah. Geldi polisler, gördün mü? Hadi git. Alacaklar seni şimdi. Onlara anlat derdini. Yıllarca yersin inşallah.
Aha da film koptu. Ay memur bey ne oldu?
Hanımefendi müsaade edin bir dakika lütfen.
Cinayet mi?
Ay ne oldu?
Koşun, acele edin, içerideler.
Geldiler işte.
Ne oluyor burada?
Şikayetçiyim ben memur bey. Bu psikopattan şikayetçiyim. Haneye tecavüz var, haneye tecavüz. Haneye tecavüz etti bu. Bakın. Bakın benim biricik oğluma neler yaptı bak. Benim oğluma neler yaptı oğlum. Biricik oğlumu ne hale getirdi. Benim bir tane oğlum var, bir tane.
Memur bey bakın bir yanlış anlaşılma var.
Alın bunu hemen karakola götürün.
Bunun hesabını bana vereceksiniz, haberiniz olsun.
Görüyorsunuz değil mi? Hala.
Yürü.
Seni de hastaneye götürmemiz lazım daha raporu almak için. Sonra karakolda ifadeni alırız. Gel böyle.
Aa, ne oluyor? Ay ne oluyor?
Yıldız, söyle onlara Elif saklamaktan vazgeçsinler. Ödetirim onlara, söyle.
Gülendam, yine ne oldu kız?
Karışma sen. Karışma sen artık böyle her şeye.
Edepsiz.
Cemre, yürü kızım. Gidelim biz. Tekinsiz insanlar sarmış her bir yanımızı.
Shit. Anne! Anne! Haberler felaket düzeyinde, hazırlayın kendinizi.
Ne olmuş kızım?
Polisler abimi almış baba.
Ne?
Abim Elif'lerin evini basınca büyük olay çıkmış. Şu videoya baksanıza.
Buyur. Beğendin mi yaptığını şimdi?
Cihan'ım hemen avukatı falan ara. Ne olmuş bir öğrensin, hangi karakoldaymış. Basına sızmadan halletmemiz lazım bizim bu işi.
Memur Bey iyi günler.
Buyurun.
Ben beyefendinin avukatıyım Cemal Şan.
Avukatım benim.
Müsaade ederseniz müvekkilimle birkaç dakika konuşmak istiyorum. Sonra beraber geçeriz karakola.
Peki avukat bey. Yalnız çok fazla uzamasın.
Tabii, tabii. Ne oldu? Acıyor mu?
Yok ya. Ne acıyacak? Sakız diye yerim ben bu acıyı be.
Sakız.
Ama o Bulut bunun hesabını ödeyecek.
Şimdi beraber karakola gideceğiz. Sen şikayetini geri alacaksın. Bir yanlış anlaşılma oldu diyeceksin.
Nedenmiş o? Ha, anladım. Kendi işimizi kendimiz göreceğiz. Tabii.
Öyle diyelim. Ben karakolda ayrılacağım senden. Burada yediler avukat işini ama orada kimlik sorarlar. Şikayetini geri alacaksın. Anladın değil mi? Sakın bir salaklık yapma.
Allah Allah, anladık ya, tamam.
Memur Bey buyurun. Siz önden buyurun, ben arkadan geleceğim.
Bulut. Oğlum iyi misin?
Merak etme, birazdan çıkaracağız seni.
Bu olanlarla bir ilgin var mı annesinin?
Bulut, bu sen değilsin. Duyduklarıma inanamıyorum. Ev basmak, adam dövmek ne demek bunlar? Ya bir duyan olursa?
Bir duyan olursa mı? Senin tek derdin bu mu? Umarım bu olanlarda senin bir parmağın yoktur anne. Eğer varsa, eğer öğrenirsem o zaman benden çekeceğim var. Bak işte o zaman yapacaklarımdan kork.
İnan. Şikayetini geri aldığın için tekrar teşekkür ederim sana. Oğlum adına da özür dilerim senden. Bak, Elif'i bulmak için bütün imkanlarımı seferber edeceğim, tamam mı?
Ben şikayetimi geri aldım. Senin dersini kendim vereyim diyorum birader.
Bak hala konuşuyor, bak bak.
İnan'ı ben en iyisi evine bırakayım Bulut Bey.
Al götür yoksa elinde kalacak şimdi.
Tamam Alaz, iyi olur. Biz de oturup şöyle neler yapabileceğimize bakalım.
Peki Cihan Bey, haberleşiriz.